Atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, bulutları aldın vatan, Cumhuriyeti kuyan bulut, al yıldız bize armağan, bulutları aldın vatan, Cumhuriyeti kuyan, göklerdeki ay yıldız bize armağan. Nerede, nerede, neredesin, neredesin, neredesin? Göklerde kalbimizde her zaman bizimlesin. Biz sizin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Hepimiz Cumhuriyet bekleyiz. Söyledim.
<laughs> Aferin.
Tamamını söylemeyeceğim.
Geri kalanı da söyle.
Ya unuttum anne.
Ama çok güzel söylüyorsun. Neredesin? Öyle değil miydi? Neredesin? Neredesin? Başla. Aa, Deniz sen mi söyleyeceksin?
Söyle.
Deniz, Deniz ayaklarını yavaş yavaş getiriyor.
Bak, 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 diyor.
<laughs> Deniz. Daha konuşmayı bilmiyor ki. O bağırdı. Hı hı. Gülüyor sana. Güldürsene kardeşini. <laughs> Denno bak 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 bak. Bak abin şebeklik yapıyor. Abin komiklik yapıyor. Komik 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 gel buraya. <laughs> Tamam Alparslan hadi yapalım. <laughs> Gülüyor musun sen? Hadi Alpan. <laughs> Deniz. Alparslan sana nasıl gülüyor ya? Tamam hadi bu kadar yeter.
Tamam. Kapatma.
Tamam hadi çabucak yap.
Tamam. Kaç saniye oldu?
Deniz doya doya güldün ha bugün.
Kaç saniye oldu?
iki dakika elli altı saniye oldu. Ama şey denizde...
İki, iki dakikamlık var.
Evet çabuk çabuk hadi.
Tamam.
Sen sonuna da kadar say ben bitireyim.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
<laughs> Ya anne. Bir tane kaldı. <laughs>